Şerbetli kavurmasıyla ünlü mekan İskitlere gidiyoruz. Peki sizler nasıl gidebileceksiniz? Hemen onu göstereyim. Bakın karşımda görmüş olduğunuz A K M metro durağı var, istasyonu var. Metro iniyorsunuz. Arka taraf zaten fuar alanıydı. O tarafa değil bu tarafa geçiyorsunuz. Yolun karşısına bakın şöyle çeviriyorum. Dost T V falan var. Buradan devam ettiğinizde hemen sağda kalıyor. beş dakika yürümeniz gerekiyor. Bakın geldik. Metro istasyonu görüyorsunuz. Sarı bina metro istasyonunun çıkışı oluyor. Oradan bu tarafa doğru yürüdüğünüzde hemen bakın konuklar da burası oluyor. Ve mekana gelmiş bulunmaktayız. Kamerayı çevirelim, detaylı bir şekilde çekelim bakalım.